Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte The Last of Us bölüm 2 devam ediyoruz. Şöyle. En son bu kapıdan girmiştim. O mermi alalım. Kim? Aha, çocuk geliyor. Cacık.
Hello,
Ben buna geçen silah sıkmayı denedim.
Make sure the coast is clear.
Ama sıkılmıyormuş.
No smoke, none of Robert's men, yeah?
Yine aynı şey oldu. Görüntü kalitesi düşük.
You know he's expecting.
Ama
Well, that'll make it more interesting.
bir şey yapabilirsem eğer düzelteceğim. Ya geceleri çekeceğim ya da perde bir şey yapmam gerekiyor yani.
Not right now, Terrence.
No, it's
Not now. You hear me?
Ne pişiriyorlar la?
Yep.
O tavuk
Starving.
Keep your shirt on.
galiba. Tavuk mu?
Back's coming right up.
You don't even think about cooking lines.
Tavşan mı ne o?
Fucking A.
Anlamadım. Fare midir nedir? Bir şey. Şuradan girelim.
Touch it, you buy it.
Nereye dokunursam alırım.
Been a while. They don't visit us anymore.
Çarparım. Şuradan hemen geçelim. Tess gel. Gelmiyor. Oy. Oy. Anam. Heh.
Malik, sit back down.
Oh, sorry, guys. Didn't realize you two were together. Go ahead.
Tess'i görünce hemen nasıl oturdu ama. Nereden giriş yapılıyor? Ben de bir
Who's that?
An old headache.
giriş yapsam.
Don't ask.
Yapamıyorum. Dün video çekemedim. Çekemememin sebebi de arkadaşım geldi. Yani tam video saatinde geldi.
I working for Robert. You come through here?
Half hour ago. He went back to the war.
Yarım saat önce geçmiş.
He's there now.
Oho. Çatışma vardı. Aha. Ateş böceği. Ama biz ateş böceği miyiz? Aha da orası. Heh, başladı çatışma.
Here we go.
Hatta başlıyor. Oy.
Let us through.
You guys need to turn around and head back if you know what's good for you.
Bir tanesini ben mi yanlış gördüm yoksa Franklin'e mi benzettim?
Our beef isn't with you. We just want Robert.
Ben Franklin'e benzettim bir tane adamı da.
You don't want to do this.
Turn the fuck around and leave now.
Şu. Birazcık Franklin'e benziyor.
I'm not going anywhere without Robert.
Bitch, I will Your skull, unless you turn around and get your dumb ass out of here.
<sighs> Oy.
Take cover!
You ready?
Yeah.
Cover you. Get the angle on him.
Tess normalde böyle değilsin sen. Bakalım şu an ne yapıyorlar. Evet. Rushlıyorlar. Lan. Vurdun mu? Tess. Öldü. O da gitti galiba. Yok. Hop. Aa nasıl? Oy Tess. Aa ölmemiş. Nasıl ölmezsin? Headshot attım yalnız.
Nicely done, Texas.
You kidding?
Oy mermi mermi.
How the hell did he get all these
Mermiler mermiler.
Robert's good at writing blank checks.
Biri var zannettim be. Zaten şurada üçgen çıktı.
Not going through here.
Oraya basacağım. Ne zorluyor kapıyı. Oradan çıkıyorsun ha. Hadi. Aa kol titriyor. İlk başta hiç bu kadar çok titrememişti. Anam. Ne lan onlar? Neyse. Neredeyiz biz? Nereden gideceğiz lan? Ha delik var.
Over here, Joel. More Robert's guys.
Robert herhalde burada.
How do you know they're coming?
Aa Robert.
Two of our guys died trying to take Tess out.
Burada aynen burada.
Guarantee that she and Joel are on their way here right now to get Robert.
Jesus. We shouldn't have taken this job.
Not our call. Let's spread out and make sure no one's creeping around in here.
Sıkacak mıyız? Lan.
Move up. Move up.
Yok ben oraya gideceğim. Bundan mutlanacağım. Ay.
I meant to tell you,
Oo.
4, 4, 5, 6, all in handcuffs.
You take one, I'll take the other. Watch out!
Oy! Oy! Joel'ime bak be. Kaç yaşında adam ama sağlam. Ama part 2'de sağlam değil. Lan beni nasıl görmedin? Salak. Aha, anahtar düşürdüm. İkiden bir de bir tane numara mesaj atıyor. Alt tire var numaranın arasında. Bakmıyorum. Dolandırıcı falandır diye. Şeyden okudum da nereden gideceğiz? Buradan atlamayacağız herhalde, değil mi? Yok. Burada mı? Yok. Nereden gideceğiz? Buradan mı? Depo anahtarı nereye? Ne işe yarar ki? Yani nereye açacağım ben bu depo anahtarıyla? Onu bulmam gerek. De, nerede lan? Bunun içinde hiç yoktur. Hayır, bunun içine gitmem de. Şuradan şuraya bir çıkayım. Çıkılmıyor da dur. Geçiş mi var? Yok. Nasıl çıkacağız? Şu arabanın üstünden oraya mı atlayacağız? Bakayım. Yo. Zıplanmıyor. Nereye gideceğiz ya? <clears throat> Dur. Ben böyle bir dolaşayım bakayım. Neyse, içeriye bir gireyim, belki içeriden bir şey yapmam gerekiyor. Dur. Ha. 2 saat aradık, buraymış. Şuraya hemen bir atalım. Burada olduğumuz belli olsun.
Check out this one. We'll check over that way.
Hop. Hoppa. Anan. Hop. Lan. Sıkamıyorum. Adam uçtu. Heh, gördüm.
Ben yanlış yaptım. Bak gördünüz mü? Şu arada. Gördüm. Oraya gitti.
Right out.
Sesini duydum. Hop. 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 Kaç kişiler? Sıçtı. Aa. Ya bot gibi oynuyorsun. Şurada. Oo. Buradan buraya gitsem direkt. Yok. Ya ben rushlıyorum ya. Umurumda değil. Rushlıyorum ben. Oo. Güzel sıktı ha. Alırım kelleni. Alamadım kelleni. Hop. Nerede? Orada. Lan nasıl sıktın? Amcı. Oy. Helal bize.
You okay?
Bas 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 bas. Koş şuraya.
We should have brought more people.
You gonna slow us down?
Nerede o yer? Heh, buradaymış.
Yeah, you're right.
Püh, yanlış tuşa bastım.
Docks are this way.
Oh. Bak şimdi. <laughs> Tamam tamam hadi yapacağım. 11 dakika olmuş. Tez! Beni unutmamışsın. <laughs> Aa.
There's our boy.
Aha Robert. Kendini beğenmiş.
Let's go wrap this up.
Yok ya. Niye? Ay nereye gidiyorsun? Ay bir an kol bozuldu zannettim ha.
Yeah, well, we lost our contact. Hey, you see that?
Susturuculu.
Over there!
Aa!
Tourist!
Tez acele etme. Acele işe şeytan karışır.
This up. I'm gonna make you real sorry.
Lan biz ne yapıyoruz böyle bu şekil? Görmedim. Susturucu mu lan o? Hayırdır? Aa, canım çok az. Hop. Al. Al. Oy. Yer misin bunu? Yedin be. Ama ölmedin. Oo, Tess'e bak. Bitti mi? Hayır, sesleri geliyor. Tess korkuyorum. Tess kit mit bir şey ver ya. Uy çakı. Bir iki kişi daha çıktı ortaya. Oy! İyi vurdum. İyi vurdum da. 14 dakika olmuş. Evet, şimdi part 2'ye geçin. Part 2'yi çekmeye başlayayım hatta. 14 dakika olmuş. O zaman part 2'de görüşürüz.